Kanka selam. Bugünkü dersimizde birim çember üzerinde tanjant ve kotanjant fonksiyonlarının tanımlarını yapmaya çalışacağız. Bundan önceki dersimizde hatırlarsanız sinüs, kosinüs, sekant ve kosekant fonksiyonlarının birim çember üzerindeki tanımlarını yapmış ve önemli sonuçlara ulaşmıştık. O halde ilk olarak tanjant fonksiyonunun tanımıyla başlayabiliriz. Bunun için arkadaşlar şekilde görüldüğü gibi bir x eşittir bir doğrusu çizdik. X eşittir bir doğrusu x ekseninde bir noktasından geçip x eksenine dik olan bu kırmızı çizgidir. Yanına hemen yazıyorum. X eşittir bir doğrusu. Evet, x eşittir bir doğrusu gördüğünüz gibi. Şimdi bu mavi oku çevirip açı ölçüyordum hatırlarsanız. Cetvelimizi hazırlayalım ve aynı şekilde açı ölçmeye başlayalım. Alfa açısı kadar çevirdim ve ok nereye geldi? Bakın buraya geldi. Bu noktada durdum. Bu noktada durmak zorundayım. Çünkü ok o kadar uzunluğa sahip. Yani bir birim uzunluğa sahip. O noktaya ne diyorduk? Biz P noktası diyorduk. P noktasının apsisi tarama açısının kosinüsü, ordinatı da sinüsüydü. Şimdi benim burada yapacağım şey okun ucu bitti ya orada. Onun uzantısını çizip x eşittir bir doğrusuyla kesiştireceğim. İşte kesiştirdim. Peki ne oldu? Kesiştirince orada bir nokta oluştu. Bu noktayı da bir, evet burada bakın siyah kalem ucuyla gösterelim. Ve bu noktaya da arkadaşlar T noktası diyelim. Sinüs ve kosinüs için P noktaları oluşuyordu. O zaman tanjant içinde T noktaları oluşacak diyebiliriz şimdiden. Ee, biliyorsunuz ki bir birim çemberin yarıçap uzunluğu birdi. Buraya bir birim yazdığımda ve T noktaları x eşittir bir doğrusunun üzerinde oluştuğundan dolayı T noktasının apsisi bir olacak. Peki ordinatı ne olacak? Bunun üzerinde biraz çalışmak icap ediyor. Peki nasıl bir çalışma yapacağız? Biliyorsunuz bu x eşittir bir doğrusu birim çembere teğet. Teğet olduğu yerdeki açı da her zaman bu bir çember özelliğidir. doksan derece olacak. Ve burada biz bir dik üçgen elde edeceğiz. Buna biz T O H dik üçgeni dersek, T O H dik üçgeninde ya da T O H üçgeninde Arkadaşlar şunu yazabiliriz. Tarama açısı alfa ise alfa açısının gelin tanjantını yazabiliriz. Tanjant alfa nedir? Karşı dik kenar uzunluğu yani T H uzunluğu bölü komşu dik kenar uzunluğu yani O H uzunluğu. Peki burada ne görüyorum? T H uzunluğu ne olduğunu bilmiyoruz ama O H uzunluğu bir. Dolayısıyla arkadaşlar ne oldu? Tanjant alfa T H uzunluğuna eşit oldu. Zaten oluşan bu T O H üçgeninin arkadaşlar apsisi O H uzunluğuna eşit oldu. Bir. Ordinatı da T H uzunluğuna eşit olur. Yani buradan ne diyorum ben? T H uzunluğuna eşitse tanjant alfa olmalı ordinatı. Arkadaşlar şu anda tanjant fonksiyon tanımını birim çember üzerinde tamamladık. Tarama açısının kaç derece olduğu önemli değil. Kaç olursa olsun. Tarama açısının arkadaşlar tanjantı oluşta, oluşan T noktasının ordinatı olacak. Tanjant fonksiyonu tanımı bu. Peki o, o halde mavi oku çevirdim. Bir alfa açısı kadar taradım. Sonra mavi okun uzantısını çizdim ve ne yaptım? X eşittir bir doğrusuyla kesiştirdim. Burada bir T noktası oluştu. İşte o T noktasının ordinatı tarama açısının yani alfa açısının tanjantı oldu. Bu kısa öz tanımıdır tanjant fonksiyonunun. Peki arkadaşlar burada başka ne tip sonuçlar elde edebiliriz? Bir kere tarama açısı illa da buradaki bizim şekilde gösterdiğimiz açı büyüklüğünde olmak zorunda değil. İstediğim yönde negatif ya da pozitif, istediğim büyüklükte açılar tarayabilirim. Önemli olan okun ucunu uzattığımda x eşittir bir doğrusuyla kesiştiği T, kesişerek oluşturduğu T noktasıdır. O noktanın ordinatı işte bize alfa açısının tanjantını veriyor. Şimdi dilerseniz taramaya, yani açı taramaya devam edelim diğer sayfamızda. Ee, evet, cetvelimizi hazırladık. Hemen oku çizelim. Okumuz burada yatay. Gördüğünüz gibi.
Evet, şimdi okun arkadaşlar belli bir açıyla, hatırlarsanız demin alfa açısıyla çevirmiştik. Şimdi yine pozitif yönde döndürelim biz. Bakın X, e, çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum ve şurada bir yerde duruyorum. Burada durdum. Yapacağım şey şu. Arkadaşlar x eşittir bir doğrusunu burada da çizmek. X eşittir bir doğrusunu çiziyorum. Şimdi ben bir açı taradım yine. Bu açı başka bir alfa açısı. Evet, buraya koydum. Başka bir alfa açısı taradım. Şimdi arkadaşlar bakın okun ucu burada bitti. Bunun uzantısı acaba x eşittir bir doğrusuyla kesişiyor mu? X eşittir bir doğrusuyla kesişiyor mu? X eşittir bir doğrusu şu. Kırmızı çizgi. Hemen uzantısını burada gösterelim yine. Uzantısını gösterelim. Bakın mavi okun ucu uzantısını çiziyorum. Siz kırmızıyı da yukarı doğru uzatırsanız ne olacak? Bir yerde kesişecek değil mi? Daha uzak bir yerde kesişecek. O, or, o halde orada oluşacak T noktasının ordinatı daha büyük olacak. Ben bu arada açımı doksan dereceye yanaştırdım. Tekrar çevirmeye devam ediyorum. Bakın. Biraz daha yukarıda bir yerde. Biraz daha yukarıda bir yerde bu sefer. Devamını yine kesikli çizgilerle yapacağım. E, bunu da kırmızı x eşittir bir çizgisiyle onun da yukarı doğru uzantısını çizersem bu mavi çizginin yukarıda bir yerde, daha daha yukarıda bir yerde kesiştiğini söyleyebilirim. doksan dereceye yaklaştıkça arkadaşlar kesişme çok yukarıda oluyor. Yani T noktasının ordinatı çok büyüyor. Bakın birazcık daha yanaştırdım. Neredeyse doksan derece yaptım. Neredeyse doksan derece yaptım bunu.
Uzantısının çok çok yukarılarda x eşittir bir doğrusuyla kesişebileceğini söyleyebiliriz. Kesinlikle bir kesişme olacak. Ama nerede? Çok yukarıda. Artı sonsuzda. Tam doksan derece yapacağız şimdi. Şu anda seksen sekiz dereceyi gösteriyor. Evet, tam doksan derece yaptığımda ne olacak arkadaşlar? Bakın. Bu çizdiğim çizgi arkadaşlar tam doksan derece olduğunda x eşittir bir doğrusuna paralel olur. Ve şunu dersiniz, paralel doğrular kesişmez. Yani doksan derece T noktası oluş, doksan derecede T noktası oluşmuyor. Dolayısıyla e, tanjant doksan derece yoktur diyeceksiniz. T noktası oluşmadığına göre yoktur. Çünkü oluşan T noktasının ordinatı tanjant. Dolayısıyla tanjant doksan derece ne diyecekmişim? Yoktur diyecekmişim. doksan derecede yok. Peki çevirmeye devam ediyorum. Başlangıç noktasından itibaren çevirdiğimi düşünüyorum ve buraya geldim. iki yüz yetmiş derece. E şimdi okun ucu, bakın ok böyle aşağı doğru. Yine x eşittir bir doğrusuyla paralel. Burada da o zaman tanjant olmayacak. Bu noktada yani iki yüz yetmiş derece. E ben şimdi şunu bir kenara çekeyim. Diyeceğim ki o zaman burada ve burada. Bu noktalara değişik açılarla gelebilirim. Bu noktalara hangi açıyla gelirsem geleyim tanjant olmayacak arkadaşlar. Hani biz ilk doksan ve iki yüz yetmiş derece üzerinde durduk. Ama biliyorsunuz o noktalara daha farklı açılarla da gelebilirsiniz. Sınırsız sayıda açı oluşturabilirsiniz. O açıların hiçbirisinde tanjant tanımlı değil. Ee, şimdi, şimdi tanjant artı sonsuza kadar değerler alıyor. Az önce gösterdik. doksan dereceden az küçük olduğunda tanjant doksan dereceden az küçük açının ne olduğunu söylüyoruz. T noktasının çok yukarıda oluştuğunu, dolayısıyla artı sonsuz olduğunu söylüyoruz. Peki şunu yapalım, şunu yapalım, şunu yapalım. Arkadaşlar şunu yapalım. Şimdi buradan tekrar başlangıç noktasından alalım bunu ve çevirelim. doksan dereceyi biraz geçireceğim. Bakın şu anda Tam doksan oldu. Biraz geçirdim doksan. Bak azıcık geçirdim. Biraz daha geçireyim bak. Arkadaşlar. Şimdi burada mavi çizgi acaba nasıl olacak? Mavi çizgi böyle. Bakın. Bunun uzantısını yukarı doğru çizseniz şunu söyleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki ya mavi çizginin devamı, uzantısı kırmızıyla kesişmiyor. Nasıl oluşacak T noktası? T noktası ters yönde uzantısını çizdiğimizde oluşacak arkadaşlar. Yani şimdi bunu böyle aşağı doğru çek ve ters yönde uzantıyı çiz. Bakın bunu aşağı doğru götürürseniz ne olur? Aşağı doğru götürürseniz bunu x eşittir bir doğrusuyla mutlaka bir kesişme yaşayacak. Aşağı doğru götürürseniz. Değil mi? X eşittir bir doğrusuyla yani şu kesikli çizgi aşağılarda. Çok aşağılarda negatif taraf burası biliyorsunuz. O zaman buna da ne diyeceğiz? T noktası çok aşağılarda oluşur. Onun da ordinatı eksi sonsuz gibi olur diyebiliriz. Şimdi bu durumda tanjant alfa ile ilgili şu sonuçlara ulaşıyoruz arkadaşlar. Yani bir açının tanjantı ile ilgili ulaşabileceğimiz sonuçlar, tanjant fonksiyonunun tanımını artık verebiliriz. Ee, Fx eşittir tanjant x diyelim. Burada fonksiyonda genelde fx demeye, yani x'i kullanmaya alıştığımız için aslında buradaki x bizim alfa açımız. Fx eşittir tanjant x'te. X ne oluyor? Yani tanjantın içerisine hangi açıları yazıyorsun? Bir kere bütün açıları yazıyorsun. Ama şu iki kırmızı çizgi çarpı çizgisi hariç o noktalara gelmeyeceğim. Şimdi o noktaları oradan çıkarmam lazım. Çünkü tanjant tanımsız oluyor oralarda. Olmuyor yani. Nereler oralar? doksan derece. Bakın doksan derece değil mi? Şu ilk çarpı doksan derece ile gelmiştim. doksan derecenin üzerine şöyle bir gitsen ne ekliyorsun? Pi ekliyorsun. Bir daha gitsen ne olsun? iki pi ekliyorsun. Dolayısıyla pi'nin katlarını, tam sayı katlarını eklediğimde k bir tam sayı dersem pi'nin tam sayı katlarını eklediğimde bakın ne oluyor? K'ya sıfır verdim, pi bölü iki. K'ya bir verdim, üç pi bölü iki. Aşağıyı verdi bakın. Şurayı verdi. K'ya eksi bir verdim, eksi pi bölü iki. Bu sefer ters yönde. Negatif açılar. Yani arkadaşlar hiçbir açık kalmayacak şekilde bu iki noktada oluşabilecek tüm açıları k tam sayı olduğunda pi bölü iki artı k çarpı pi bize verecek. İşte bunları çıkardığımızda biz tanjant x fonksiyonunun tanım kümesini yazmış oluyoruz. Yani x'leri nereden alıyoruz? Bu kümeden alıyoruz. Peki sonuçlar nereden çıkıyor? Sonuçlar ne oluyor? Tanjant x sonuçlar ne oluyor? E, sonsuza gitmiştik. Bir de eksi sonsuza gitmiştik hatırlarsanız. Yani tanjant x eksi sonsuz sonsuz aralığı ne demek? E, bir reel sayı demek.
Reel sayılar demek. Dolayısıyla tanjant x bir reel sayıya eşit olabiliyor. Şimdi bunlar tanjantın tanjant üzerinden çıkardığımız sonuçlar. Peki kotanjant üzerinden sonuçlar nelerdir? Kotanjant fonksiyonu nedir? Biraz da onun üstünde duralım. Çemberde kotanjant fonksiyonu tanımı. Bunun için cetvelimizi hazırlayalım. Bir y eşittir bir doğrusu çizeceğiz. Y eşittir bir doğrusu. Hemen çizelim. Biraz uzatalım arkadaşlar. Uzattık. Y eşittir bir doğrusunu çizdikten sonra tekrar buraya gelelim. Mavi okumuzu tekrar oluşturalım. Mavi ok sıfırda duruyor. Şimdi mavi oku buradan tuttuk. Alfa açısı kadar çevirdik. Bir açı taradık, alfa açısı. Alfa açısının büyüklüğü üzerinde durmuyorum. Ben mavi oku çizdim. P noktası uzantısı arkadaşlar y eşittir bir doğrusunu kesti. Y eşittir bir doğrusunu kestiği yere ne diyeceğim arkadaşlar? Bu sefer C noktasıyla göstereceğim bunu. Kestiği nokta şurası. İşte C noktasını işaretledim. Şimdi dilerseniz gelin C noktasının apsis ve ordinatını yazmaya çalışalım. Tarama açımızı şuraya yazayım. Evet. C noktasının apsisini bilmiyoruz ama ordinatı bir. Her zaman bir. Çünkü bu y eşittir bir doğrusu. C noktaları y eşittir bir doğrusu üzerinde oluşuyor. Peki T noktaları, tanjant fonksiyonu tanımı için oluşturduğumuz T noktaları nerede oluşuyordu? X eşittir bir doğrusunda. C noktaları da tanjant fonksiyonu tanımı için kullandığımız C noktaları da y eşittir bir doğrusu üzerinde olacak. Bu yüzden de ordinat her zaman bir. Şimdi arkadaşlar bir kere şu alfa açısını şuraya taşıyabilirim. Sebebini sormayın. Net bir şekilde görünüyor. Ve açıyı taşıdıktan sonra burada şuraya h dersem C O H dik üçgeninde C O H üçgeninde bir kotanjant alfa yazalım. Kotanjant alfa yazalım. Kotanjant alfa eşittir komşu dik kenar uzunluğu yani C H uzunluğu bölü karşı dik kenar uzunluğu O H olacak. Ve ben O H'ın bir birim olduğunu biliyorum. Birim çemberin yarıçapına eşit. O zaman sonuç C H olacak.
Sonuç C H oldu. Kotanjant alfa eşittir C H uzunluğu oldu. Peki C H uzunluğu ne? Tabii ki C noktasının neyi? Arkadaşlar apsisi. Ee, o zaman ben şuraya bir kotanjant alfa yazayım. Demek ki ne yapacağım? Bir açı tarayacağım. Alfa açısı birim çemberde. Ondan sonra orada y eşittir bir doğrusu üzerinde bir C noktası oluşacak. Nasıl? Oku geldiği yerden itibaren y eşittir bir doğrusuna doğru uzatıyorum. Uzantısını çiziyorum. C noktası oluştu mu? Oluştu. Oluşan C noktasının apsisi kotanjant alfaymış. İşte tanım bu. Oluşan C noktalarının apsislerine tarama açısının kotanjantı deniyor. Şimdi kotanjant alfanın tanımını yaptık. Dilerseniz tanjantta yaptığımız gibi belli bazı açılar üzerinde duralım diğer sayfada. Cetvelimizi aldık. Getirdik, başlangıç noktasına koyduk yine ve oku çiziyoruz. Arkadaşlar bir de neyi çizeceğiz? Tabii ki y eşittir bir doğrusunu çizeceğiz. Y eşittir bir doğrusu. Evet, bu kadar yeter. Fazla uzatmayayım. Şimdi bakın ne oldu. Şu anda ben sıfır derecedeyim, doğru mu? Açı taramadım. Yani başlangıç noktasında duruyorum. Ok. Bakın gördünüz mü? sıfır derecedeyim ben. sıfır derece. sıfır derecedeyim. sıfır derece olduğunda bu okun y eşittir y eşittir uzantısının sağa ya da sola uzantısının y eşittir bir doğrusuyla kesişme şansı yok. Paralel. Dolayısıyla açı sıfır derece olduğunda yani yani arkadaşlar bu noktada bu nokta sıfır derece olmak zorunda değil. Tam döndürürsen üç yüz altmış derece yine aynı noktaya gelirsin. İşte bu noktada arkadaşlar kotanjant tanımsız olacak. Peki tuttum. Tuttum. Arkadaşlar hop. Tam bir dönüş yaptım. Buraya geldim. Bu sefer buraya geldim. Çiziyorum oku. Kaç derece döndürdüm? yüz seksen derece. yüz seksen derecelik bir açı taradım. E, okun ucu burada bu sefer. E, çizilen okun sağa sola uzantısı y eşittir bir doğrusuyla kesişebilir mi? Yine kesişemez. Paralellik var. Dolayısıyla arkadaşlar bu noktada da bu noktada da bu noktada da arkadaşlar hangi açıyla gelirsem geleyim kotanjant tanımsız olacak. Olmayacak kotanjant. Bu iki noktada kotanjant yok. Peki Bir de sıfır dereceyi biraz geçelim. Böyle bir açı oluşturalım. Bakın oluşturdum. Hemen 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 mavi oku oluşturuyorum. Uzantısı. O bakın uzantısını çiziyorum. İleride şu y eşittir bir doğrusunu da sağa doğru sonsuza uzandığını düşün. Bir yerde kesişmeyecekler mi? Evet. Sağ taraf biliyorsunuz pozitif x ekseninde. Dolayısıyla artı sonsuzda bir yerde buluşacaklar. Peki tuttum. Yine başlangıç noktasına koydum. Bak çevirdim. Hop. yüz seksen dereceye neredeyse değiyorum. Tekrar oku çiziyorum. Devamını çiziyorum. Nokta nokta. Bunu sonsuza kadar uzattığımı düşüneyim. Y eşittir biri de sol tarafa doğru sonsuza kadar uzattığımı düşüneyim. O sonsuz derken diğer taraf sol taraf eksi sonsuz. Ne yaparlar? Uzakta, çok uzaklarda bir yerde eksi sonsuzda kesişirler. Demek ki kotanjant alfa sonsuzla eksi sonsuz aralığında değerler alabiliyor. Aynı tanjantta olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar kotanjant fonksiyonunun da tanımını yazabiliriz. Kotanjant fonksiyonun tanımını yazalım dilerseniz şimdi. Bir kere bu sefer fx eşittir kotanjant x yazacağım. Buradaki x benim sık sık kullandığım alfa tarama açısı olacak. Peki x'leri nereden alacağım? Tabii ki reel sayılardan alacağım ama bazılarını çıkarmam lazım. Şu iki kırmızı noktaya nasıl geliyorum ben? İşte burası sıfır, burası pi. Bir de devam ediyorsun iki pi oluyor. Yani k çarpı pi, pi'nin tam sayı katları. Burada k bir tam sayı olacak. K sıfır olabilir, bir olabilir, eksi bir olabilir, eksi iki olabilir, eksi artı iki olabilir. Ne olursa olsun bu iki noktanın tüm açı karşılıklarını burada k çarpı pi ile bulabiliyoruz. O yüzden k çarpı pi'yi çıkarttığım anda, k bir tam sayı dediğim anda kotanjant fonksiyonunun tanım kümesini yazmış oluyorum reel sayılardan çıkarttıktan sonra. Peki sonuçlar? Sonuçlar nedir? Yani değer kümesi mi diyor? Sonuçlar kümesi. Biz görüntü kümesi diyeceğiz buna. Kotanjant x az önce de gördünüz. Sonsuza gidebiliyor. Pozitif yönde, negatif yönde de eksi sonsuza ulaşabiliyor. Yani kotanjant x herhangi bir reel sayıya eşit olabilir sonuçta. Kotanjant fonksiyonunda tanımını yapmış olduk arkadaşlar. Tamam.
Şimdi arkadaşlar tabii ki daha geniş ölçekli olarak otuz derecenin, altmış derecenin, kırk beş derecenin bizim daha önceden duyduğumuz o meşhur açıların sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjantlarını hesaplayabiliriz birim çember üzerinde. Çünkü özel üçgenleri de biliyoruz. Nasıl uygulayacağımızı biliyoruz. Bundan önceki dersimizde biraz bunun tüyosunu vermiştik. Diğer derslerimizde bunları biraz daha detaylı olarak ele alacağız. Bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Diğer dersimizde buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.